Joker. Hepimizin çok sevdiği, hatta kimi zaman Batman'i bile gölgede bırakan gelmiş geçmiş en iyi villain. Sokaktan geçen on kişiye sorsanız en az sekizinin bileceği en popüler film kötüsü. Peki sizce Joker bu kadar sevilmesine rağmen gerçekten doğru anlaşılıyor mudur? Çoğu insan Joker'in sadece kaos yaratmaya çalışan amaçsız biri olduğunu düşünür. Ama aslında Joker o kadar basit bir karakter değildir. O halde gelin Joker'in gerçek amacı neymiş bir de benden dinleyin. Dostlar bu arada videoyu geçmeden like atmayı unutmazsanız çok iyi olur. Malum algoritma bunu bayağı önemsiyor. O halde like faslını da bitirdiğimize göre gelin videoya geçelim. Dostlar sizce Joker Batman'i neden öldürmez? Evet, hep Batman'in neden Joker'i öldürmediğini merak ettik. Fakat Joker neden Batman'i öldürmez, bunu hiç düşündünüz mü? Ama Joker Batman'i öldüremez ki. Öldürebilse çoktan öldürürdü zaten diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat aslında bu pek de doğru değil. Dostlar önce şunu anlamak lazım. Batman ve Joker madalyonun iki yüzüdür. Batman düzeni temsil ederken Joker kaostur, acı gerçektir. Maalesef çoğu kişi Joker'i amaçsız, sadece kaos çıkarmaya çalışan biri gibi görse de aslında Joker hiçbir zaman plansız veya amaçsız değildi. Mafya liderlerini kandırmasının, halka bir şeyler yapmayı zorlamasının ve Harvey ile Rachel'ı bağlayıp Batman'in tercih yapmayı zorlamasının sebepleri vardı. Bunları öyle amaçsız birinin yapacağı şeyler falan değildi. Hatta amaçsız olmak bir kenara dursun. Joker modern zamanlarda elinde bıçakla gezen bir filozof ve bir şeyler kanıtlamaya çalışıyor. Bunun için de Gotham'ı bir deney tahtası gibi kullanıyor. Batman de bu deneyin en büyük kahramanı. Dostlar Joker'e göre toplum ikiyüzlüdür. İyi görünen insanlar da sistem yüzünden, toplumun onları koyduğu konum yüzünden iyilerdir. E Batman bunun neresinde derseniz de Batman Joker'e göre en dürüst insandır. Ve Batman yozlaşabilirse herkes yozlaşabilir demektir. İşte bu yüzden Joker Batman'i film boyunca epey sinirlendirir. Onunla dalga geçer. Joker'in amacı hiçbir zaman Batman'i öldürmek falan değildir. Batman'i sadece birazcık kızdırmak istiyordur. Batman ne yaparsa yapsın Joker onun hep bir adım önde olacaktır. Batman'in sevdiği kadını yani Rachel'ı kolaylıkla öldürmüştür mesela. Batman'i birçok kez kandırmıştır. Harvey ile Rachel'ı aynı anda kaçırarak Batman'i resmen aptal yerine koymuştur. Batman'i avucunun içine almıştır. Ve istediği tek bir şey vardır. Batman'i çok kızdırıp farklı birine dönüştürmek. İşte o zaman toplumda herkesin yozlaşabileceğini kanıtlayacaktır. Joker önce şehirdeki tüm mafya liderlerini kendine bağımlı hale getirir. Herifler Joker'i ilk başta sadece para peşinde koşan bir suçlu sanıyorlar. Fakat yanılıyorlar çünkü Joker için paranın çok da bir önemi yok. Joker'in amacı mutlak güç. Bu büyük deneyin de elini güçlendirmek. Batman'e karşı kullanabileceği adamlar istiyor. E tabi istediğini de alıyor. Joker kısa zaman içinde herkesi kendine bağlıyor ve Batman'in yıllardır yapamadığını yapıp tüm suç dünyasına boyun eğdiriyor. Artık Gotham'da sadece iki büyük var. Dedim ya, madalyonun yalnızca iki yüzü vardır. Artık Gotham'ın da öyle.
Batman düzene inanır. Gerçek adaletin her şeyi düzeltebileceğine dair büyük bir inancı vardır. Bu yüzden Harveydent Rachel'ın sevgilisi de olsa onu destekler. Gotham'ı düzeltebileceğine inanır. Batman'e göre Harvey toplumdaki örnek kişidir. İyidir, dürüsttür, adalet için canını tehlikeye atmaktan çekinmez, görevini hiç yorulmadan yapar ve en önemlisi büyük bir liderdir. Yani Batman'in şehri teslim edebileceği kadar güvenilirdir. Bakın bu Batman için çok önemlidir. Çünkü Batman'in inandığı her şeyi simgeliyordur Harveydent. Batman iyi bir sistem oluşturabilirse Gotham'ın temizlenebileceğine her şeyden fazla inanır. Ve Batman'e göre Harvey bunu sağlayabilecek tek kişidir. Joker'e gelecek olursak da Joker bunların tam tersidir. Düzeni insanları bir arada tutsa da tüm bunların sahte, ikiyüzlücü olduğunu düşünür. Ona göre adalet de, kurallar da toplumun kendisi gibi kocaman bir şakadır. İnsanlar sadece sistemin verdiği rolleri oynuyordur. Evrensel ahlakla saçmalığın daniskasıdır. İşte Joker bunları kanıtlamak için Gotham'ı kocaman bir kaosa sürükler. Çünkü kaos Joker'e göre her şeyi ortaya çıkartır. İnsanlar kaos ortamında normalde hoş karşılanmayacak şeyleri yapmaktan kaçınmazlar. Market yağmalarlar, yiyecek için birbirlerini öldürürler. Mesela The Walking Dead'i hatırlayın. İnsanlar tüm ahlaki olanı kenara bırakıp kendi kurallarını oluşturmaya başlar. Başka insanlardan çalarlar, onları öldürürler ve bunu hayatta kalma adı altında yaparlar. Joker de bunu söylüyordur zaten. İnsanların koyduğu kurallar dikte edilmediği zamanlarda çöküyordur. Bu da toplumun en büyük aldatmacası olduğunu kanıtlar. Dostlar size soruyorum. Bir kasa parayla insanlar arasındaki engel vicdanı mıdır yoksa cezalandırılmaktan korkması mıdır? Bunu vicdanı yüzünden yapmayacak insanlar elbet çıkacaktır. Ama çoğu insan kurallardan, otoriteden korktuğu için suç işlemez. Onları yargılayan bir otorite olmazsa işte o zaman gerçek yüzleri ortaya çıkar. Bu yüzden Joker şehirde kaos yaratır. Her fırsatta insanların ahlakını test eder. Mesela insanlara Coleman Reese adında bir adamı öldürmezlerse bir hastaneyi patlatacağını söyler. Ve hastanede yakınları olan insanlar tüm kuralları çiğneyerek adamı öldürmeye çalışır. Film bunun gibi birçok testle dolu ama en büyüğü şüphesiz ki Joker'in Harvey ile Rachel'ı farklı binalara koyduğu ve Batman'in tercih yapmayı zorladığı kısımdır. Batman ya aşkını seçip Rachel'ı kurtaracak ya da Gotham'ın iyiliğini düşünüp şehri kurtarabilecek kişiyi, yani Harvey'i seçecektir. Batman duygusal davranır ve Rachel'ı seçer. Ve maalesef Joker haklı çıkar. Ve şunu anlarız, Batman bile yozlaşabilir. Ayrıca Batman Rachel'ı kurtarmak için gitse de adresler de yanlıştır. Rachel'ı kurtarmaya giden Batman karşısında Harvey'i bulur. Burada şunu anlarız, Joker Batman'in kimi seçeceğini en başından beri biliyordu. Joker aslında bir şeyleri merak etmiyordu. Kendi fikriyle alakalı en ufak şüphesi yoktu. Sadece haklı olduğunu Batman'in de bilmesini istiyordu. Çünkü işin zevki tam da buradaydı. Harvey patlamadan kurtulmuştu fakat patlamada yüzünün yarısını kaybetmişti. Rachel'ın kurtulamadığını öğrenince de bir hayli kızmıştı. Hatta kızmak ne kelime, delirmişti. Bir zamanlar adaleti ve dürüstlüğü temsil eden Harvey artık her şeye olan inancını yitirmişti. Ve sadece Rachel'ın ölmesine parmağı olan herkesi bulup intikam almak istiyordu. Harvey hastaneden çıktı ve tek tek suçlu olduğunu düşündüğü kişileri öldürmeye başladı. Durmuyordu. Bir zamanlar Gotham'ın kahramanı olan adam gitmiş, yerine soğukkanlı bir katil gelmişti. Harvey'nin öfkesi artarken Joker'in zaferi ortaya daha çok çıkıyordu. Harvey toplumun ikiyüzlülüğünün yürüyen bir kanıtı olarak Batman'in karşısına kanlı canlı çıktığında Batman bu sefer anlamıştı.
Joker gerçekten de haklıydı. Harveydent bile yozlaşabilirdi, hatta Batman'in kendisi bile. Fakat bunu halk hala bilmiyordu. Halk Harvey'i Gotham'ın beyaz şövalyesi olarak görüyordu. Ve Harvey'nin yaptıklarını öğrenirlerse düzene, iyiliğe ve adalete olan inançlarını yitirirlerdi. Evet, insanlar kusursuz veya çok iyi canlılar değildi. Baskı altında hissettiklerinde her şeyi yapabilme potansiyelleri de vardı. Ama içlerinde bir yerde iyiliğe olan inançlarını hala koruyorlardı. Evet, Joker haklıydı. En iyi insanlar bile kötü şeyler yaşayınca, baskı hissedince değişebiliyordu. Fakat onları iyiliğe inandırabilirsen, inanmaları için bir sebep, bir sembol verirsen inanırlardı. Gecenin sonunda Batman ne yapması gerektiğini artık anlamıştı. Batman artık biliyordu ki Harveydent sadece bir insan değildi. Şehrin kafasında kurduğu bir düştü. İnsandan ziyade bir fikirdi. İyiliği, adaleti temsil ediyordu. İnsanlara bir amaç, bir umut veriyordu ve umut bu şehrin en büyük ihtiyacıydı. Batman o gece Gotham'ın ihtiyacı olan kahraman oldu. Harvey'nin işlediği suçları üstlenerek karanlığa karıştı. Sabah olduğunda Batman halkın gözünde bir katildi. Harvey ise bir kahraman. Önemli değildi. Zaten Batman bunları övgü için yapmamıştı. Sadece Gotham'ın buna ihtiyacı vardı ve Batman de oradaydı. Her şey bittiğinde Joker yakalanmıştı. Şehirde güvendeydi. Herkes bunu bir zafer olarak görüyordu. Fakat gecenin sonunda Batman artık biliyordu. Joker aslında haklıydı.